Hitit Üniversitesi mezuniyet töreni Doktor Turhan Kılıççıoğlu Stadyumunda büyük bir coşkuyla gerçekleştirildi. iki bin sekiz yüz öğrencinin okuluna veda ederek hayata adım attığı törende sevinç ve hüzün bir arada yaşandı. Vali Sabri Başköy, AK Parti Çorum Milletvekili Cahit Bağcı, Hitit Üniversitesi Rektörü Reha Metin Alkan, Belediye Başkan Vekili Ahmet Yabacıoğlu, Jandarma Kıdemli Albay Ahmet Çelik, akademisyenler, bürokratlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tribünleri tamamen dolduran aileler ve öğrencilerin yakınlarının coşkulu alkışları arasında yapılan geçit töreninde işitme engelli öğrencilerin "Sizi seviyoruz" işareti tüm katılımcıları duygulandırdı. Protokol konuşmaları ve fakülte birincilerinin ödül törenlerinden sonra mezun olan iki bin sekiz yüz öğrencinin belgeleri takdim edildi. Halk oyunları ve jimnastik gösterileriyle devam eden program, kep fırlatan öğrencilerin eğlencesiyle devam etti.
Pırıl pırıl gençlerimizi mezun etmenin heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Değerli konuklar, kavramların, yaşam felsefelerinin, teknolojilerin sürekli değiştiği ve geliştiği bugünün dünyasında en değerli yatırım hiç şüphesiz insana yapılan yatırımdır. Bilginin en büyük güç olduğu bu çağda kendini yetiştiren, araştıran, girişimci, bilime katkı sağlayan ve böylece ait olduğu toplumun yükselmesine, refah düzeyinin artmasına vesile olacak kişiler, yarınki meslektaşlarımız ve geleceğimizin teminatı değerli öğrencilerimiz olacaktır. Bu kapsamda iki bin altı yılında kurulmasına rağmen hızlı bir büyüme içerisinde olan Genç Hitit Üniversitesi de çağın gerektirdiği tüm gereksinimleri olabildiğince karşılayabilecek bir yaklaşımla üniversitelerin en önemli temel işlevi olan eğitim öğretim faaliyetlerini bugün itibariyle yüz altmışa yakın istihdam odaklı bölüm ve programları ile başarılı bir şekilde sürdürmektedir. Genç ve üretken bilim insanlardan oluşan beş yüz elliyi aşkın akademik kadromuz bilimsel ve etik değerlerinden ödün vermeden tüm paydaşlarımız ile hep birlikte daha ileriye hızlı ve emin adımlarla ilerlemekteyiz. Üniversite hayatı boyunca öğrencilerimize iyi bir eğitim vermenin ve onların mesleki birimlerinin artırılmasının yanı sıra sosyal ve kültürel alanlarda da kendilerini geliştirmelerini sağlayabilecek tüm faaliyetler üniversitemizce olabildiğince desteklenmekte ve üniversitemiz genelinde yaygınlaştırılmaktadır. Bu bilinçten hareketle Hitit Üniversitesi olarak sadece eğitim öğretim faaliyetleriyle değil, öğrencilerimize her geçen gün sayıları artan öğrenci kulüplerimiz ile de çok büyük hizmetler vermekte ve yetkinlikler kazandırmaya çalışılmaktadır.
Üniversitemizde öğrencilerimizin özellikle uluslararası arenada çalışmalarını yapmak üzere başta Erasmus adını verdiğimiz değişim programı olmak üzere ve bugün Mevlana adını verdiğimiz program aracılığıyla öğrencilerimizi yurt dışına göndermek, yurt dışındaki meslektaşlarıyla kaynaştırmak, tanıştırmak ve daha önemlisi değişen dünyayı tanımaları için her türlü çabayı öğrenci arkadaşlarımıza sunmaya gayret ediyoruz ve her geçen gün sayıda da öğrencimiz bu imkanlarımızdan yararlanıyor.
Dört yıl boyunca ya da iki yıl boyunca teorik eğitimleri aldınız. Bundan sonra hayat tecrübesini hep beraber yaşayacaksınız. Yine bir söz var. Vatanı en iyi seven vazifesini en iyi yapandır. Dolayısıyla buradan aldığınız teorik ilimleri vatan aşkıyla, vazife aşkıyla ve tecrübe ilmiyle de bütünleştirdiğinizde dört dörtlük bir vatansever ve millete olan borcunu ödemiş bir fert olarak daima başlarda tac olacaksınız. Çok değerli arkadaşlarım, Sayın Vekilimiz ve Sayın Hocamız Çorum'la ilgili ve üniversitemizin gelişimiyle ilgili, Hitit ailesinin gelişimiyle ilgili güzel dileklerini ifade ettiler, güzel bilgiler verdiler. Şunu ifade etmek istiyorum. Bir ailede yürekler tek attıkça, kalplerin ritimleri aynı şekilde arttıkça bir ilde uyum ve kalpler aynı şekilde arttıkça halledilemeyecek bir mesele yoktur. Öyle inanıyorum ki Çorum'da kalpler Çorum, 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 Çorum diye attıkça bu ilde halledilemeyecek hiçbir problemin olduğunu zannetmiyorum.
Hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim. And içerim.
Ses. Coşkulu alkışlarımızla.
İp attım ucu kaldı da karanlığa gücü kaldı.